Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk beş bin yayınlarının T Y T Biyoloji deneme serisine devam etmekteyiz. Test numaramız on sekiz arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayacak olursak, canlı vücudunun yaklaşık üçte ikisini oluşturan su molekülleri canlılar için çok önemli bir yere sahiptir. Su molekülünün özellikleriyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi buna göre yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkı diyor ki su molekülleri aralarında kurulan hidrojen bağları sayesinde bir arada bulunuyorlar. Bakın şu şekilde su molekülleri kendi aralarında şu şekilde hidrojen bağları kurarak bir arada tutunmayı e, başarmış oluyorlar. B şıkkı diyor ki yüzey gerilimi özelliği sayesinde, ki bu kohezyon kuvvetiyle oluşuyor, bazı böceklerin su üstünde yürümesini sağlamış oluyor. Evet, bu da doğru bir özellik. Suyun öz ısısı diyor C şıkkında düşük olduğu için geç ısınır, geç soğur. Tam tersi suyun öz ısısı yüksek olduğu için olmalıydı. Yüksek olduğu için geç ısınıyor, geç soğuyor. Bu da dünyadaki iklimin yaşanabilir boyutlarda kalmasını sağlıyor. Dünyada karalar daha fazla olduğu, e, sular daha fazla olduğu için suların geç ısınması, geç soğuması karaların aşırı ısınıp aşırı soğumasına engel oluyor. Örneğin öğlen sıcağında güneşin tam dik geldiği saatlerde karalar bir anda e, artı belki iki yüz derece, iki yüz elli dereceye ulaşırdı. Fakat suların geç ısınması sulardan gelen serinliğin karaların aşırı ısınmasına engel oluyor. Hakeza akşam üzeri güneş battıktan sonra da yine belki eksi iki yüzleri görecekken karalar, suların geç soğuması sulardaki sıcaklığın karaları e, ısıtarak aşırı soğumasına engel oluyor. İşte bu sayede dünyada yaşam devam ediyor. Dolayısıyla burası düşük değil, yüksek olmalıydı. Cevap Ceyhan olacak yanlış olarak. D'ye bakalım. Adezyon, yani suyun bir cisme yapışması ve kohezyon, birbirini ittirmesi özelliği sayesinde bitkiler topraktan almış oldukları su ve mineralleri yapraklara kadar bu şekilde taşıyorlar. Evet, bakın şu şekilde sular birbirini boncuk boncuk ittiriyor kohezyon kuvveti sayesinde. Ve aynı zamanda şu çepere bakın yapışıyor, ksilem borusuna yapışa yapışa da bakın ilerleyebiliyor. Bu şekilde hem adezyon hem de kohezyon özelliği sayesinde su ve mineraller yukarı doğru taşınmayı başarmış oluyor. Hal değiştirebilme özelliği ile, yani buharlaşma daha çok bizim burada ilgilendiren mesele, vücut ısımızın sabit tutulmasında rol oynuyor. Özellikle yazın arkadaşlar ne yapıyoruz? Bol bol terliyoruz bakın. Bu şekilde su hal değiştiriyor ve vücudumuzun fazla aşırı ısınmasına engel oluyor ve otuz altı buçuk derecemizin sabitlenmesinde katkısı oluyor suyun bu özelliği. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş oldu. İkinci sorumuza bakacak olursak, Bir bitkinin kök hücresi ile yaprak hücresi arasında aşağıda verilen özelliklerden hangisi bakımından fark yoktur diyor. Bakın bir bitkinin demiş arkadaşlar. Bir canlının yani. O zaman e, kök hücresi ile yaprak hücresi arasında koful büyüklüğü olabilir. Kofulların hepsi aynı büyüklükte olacak diye bir şart yok. Birisi biraz büyük, birisi biraz küçük olabilir. Metabolizma hızı yapraktakiler daha hızlı olabilir. Fotosentez falan yoğun miktarda meydana geliyor. Kökte depolanma var ama yaprak kadar yoğun olmayabilir. Yine sitoplazma miktarları hücrelerimizin büyüklükleri farklı olabilir birbirinden. Çeperlerin kalınlığı da bakın yine değişebilir. Köktekiler biraz daha kalın, yapraktakiler biraz daha ince olabilir. Çünkü yapraklar her sene yenileniyor ama kök yenilenmiyor. Kromozom sayısı bakın bir bitki dediği için bir bitkinin bütün hücrelerindeki kromozom sayısı aynıdır, değişmez. Bir insanın gözü, kulağı, burnu, dili, midesi, akciğeri, karaciğeri bakın değişiyor mu? Değişmiyor. O zaman bir bitkinin de ne olmaz? Kromozom sayısı değişmez. Bütün hücrelerinde kromozom sayısı aynıdır. Cevabımız deniz olarak bulunmuş oldu. Üçüncü sorumuza bakacak olursak, üçüncü sorumuzu bulabilirsek, evet. Doğal sınıflandırma kökenleri aynı, yani kökendeş, görevleri farklı ya da aynı organlar olabilirmiş. Biz bunlara kökendeş organ anlamında homolog organ diyoruz. Yani görevlerinin aynı olması gerekmiyor ama aynı da olabiliyor. Bu durumlarda istisna da olsa karşımıza çıkabiliyormuş. Bunu söylüyor ve bir, iki, üç, dörtten hangileri diyor homolog organa, o zaman kökendeş organa örnektir diyor. Şimdi yarasanın kanadı uçmayı sağlar. Görevi uçma işini yerine getirmektir. Fakat yarasa bir memeli bir canlıdır. Fokun yüzgeci yüzmeyi sağlar. Bakın görevleri farklı. Uçma, yüzme. Ama fok da bir memeli canlıdır. O zaman yarasanın kanadıyla fokun yüzgeci mezoderm adını verdiğimiz üçüncül deri tabakasından ortak olarak köken almıştır ve bu ikisi homolog organdır. Kelebeğin kanadı, kelebek eklem bacaklı bakın. Güvercinin kanadı, güvercin kuş bakın. İkisi de uçabiliyor ama bakın birisi eklem bacaklı, birisi omurgalı bir canlı. Bunlar da ne olmuş oluyor o zaman? Analog organa örnek olmuş oluyor. Yani görevdeş organa örnek olmuş oluyor. Ama bize homolog organa örnek sorduğu için cevabımız bir ve iki olarak bulunur. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, dördüncü sorumuz bakalım nerede? dört, üç burada. Evet, dördüncü sorumuz kalıtım sorusu. Aşağıda soy ağacında belirli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiştir diyor. Buna göre bu özellikle ilgili olarak hangileri e, alellerden hangileriyle aktarılıyor olabilir demiş. Bir bir denememiz gerekiyor arkadaşlar. Otozomal çekinik demiş. Hemen e, içi taralı olan bireylere bakın. Otozomal çekinikler ancak bu durumda hasta olabilir veya özelliği gösterebilir.
Bu durumda ancak sağlam olmalı ki şunlara birer tane A anneden babadan gelmiş olsun. Kurtarır mı? Kurtarır. Bakın bu da yine böyle olmalı ki şu birey böyle hasta olsun, özelliği gösterir olsun. Şu birey de mecburen anneden küçük A alacağı için babadan büyük A almıştır. Bu haldedir. Şu birey büyük A büyük A da olsa, büyük A küçük A da olsa kurtarır. Şunlar da mecburen büyük A küçük A olmalıdır. Çünkü babaları hasta özelliği gösteriyor. Kurtardı mı? Kurtardı. O zaman birincisi ne yapıyor? Olayımızı sağlamış oluyor. X'e bağlı çekiniği deneyeceğim şimdi. Bakın şu birey hastaysa renk körlüğünü deniyorum. Bu şekilde olmalı. Şunlar bakın bu şekilde olmalı. Erkek böyle olmalı. Bu erkek de bakın böyle olmalı. Peki bunlar olabilecek mi acaba? Şu birey taşıyıcı olsa kurtarır mı? Kurtarır. Neden? Sağlam görünüşlü ama taşıyıcı olabilir ki buradan küçük R'ye gelsin, buradan küçük R'ye gelsin. Şu kız çocuğu hasta olsun. Erkek zaten anneden bir tane X küçük R gelerek babadan Y alarak olmuş olmalı. Şu dişi bireyi taşıyıcı da olsa kurtarır. Sağlam da olsa kurtarır. Sağlam da olsa kurtarır. Bakın şu birey kızlar ise mecburen babadan X küçük R alacağı için anneden X büyük R almalı ve bakın bu şekilde olmalı. Dolayısıyla taşıyıcı olarak bunları da kurtarabiliyor. Şu bireylere bakalım. Şu birey sağlam. Bakın mecburen böyle olacak. Şu birey ise anneden X küçük R'yi almalı, babadan X büyük R'yi almalı ki bu şekilde taşıyıcı olabilsin. Alır mı? Alır. Olabilir. O zaman bakın bu da sağlıyor. Y'ye bağlı çekinik demiş. Bakın en kolayı bu. Y sadece erkeklerde vardır. Bakın şurada bir tane kız çocuğu var. Gördünüz mü? Hasta özelliği gösteriyor. Bu Y'ye bağlı olamayacağının kanıtıdır arkadaşlar. Şu şekilde bakın bakacak olursak şu erkek hasta özelliği gösteriyorsa bakın onun bağlantılı olan şu erkek çocuk, onun oğlu mecburen Y oradan geleceği için bakın bu özelliği göstermeli. Bakın eğer şu birey taralı olmasaydı, şu birey taralı olmasaydı, ondan sonra şu bireyde bakın içi boş, şu birey de içi boş olsaydı veya bu da taralı, bu da taralı olsaydı biz buna Y'ye bağlı kalıtım derdik. Ama bu haliyle diyemiyoruz. En son otozomal baskın da deneyerek cevabımızı bulmuş olalım. Otozomal baskında ise içi boş olanlar tam tersi bakın bu şekilde yazılmalı. İçi boş olanlar bakın bu şekilde yazılmalı. Bakın içi dolu olanlar ise büyük A, büyük A veya büyük A, küçük A olmalı. Ee, büyük A, küçük A yapabiliriz veya büyük A, büyük A da olsa burada kurtarıyor. Çünkü bunlar özelliği gösteriyorlar. Mecburen anneden zaten küçük A geleceği için babadan büyük A gelmiş olmalı. Özelliği gösteren bireyler taralı idi otozomal baskında. Şu birey oluşur mu peki? Evet. Anneden büyük A gelerek, babadan küçük A gelerek bu da oluşabiliyor. O zaman bu da bakın sağlıyor. Bu sağladı, bu sağladı, bu sağladı. Cevabımız bir, iki, dört Denizli olarak bulunmuş oldu.
Devam ediyoruz. dört nolu sorumuz da bitti. Şimdi beşe geçebiliriz. beşe geçelim. beşe, evet. beşinci sorumuz. Aşağıdaki şekilde azot döngüsü şematize edilmiştir diyor. Buna göre hangisi doğrudur diye sorulmuş. Birinci öncül diyor ki defol nitrifikasyon olayı ile havadaki serbest azot miktarı artar. Evet, bakın oluşan N O üçün, N O üç bu. Bakın N O üçün bir kısmı bitkiler tarafından köklerinden alınarak tuz şeklinde kullanılırken bir kısmı çözünerek tekrar gaz halinde atmosfere geri verilmiş. İşte bunu yapan bakteriler denitrifikasyon bakterileridir. Oksijensiz solunum yaparlar ve atmosferin oksijen bakımından zenginleşmesini sağlarlar. Nitrit ve nitrat oluşumunda görevli organizmalar karbondioksit özümlemesi yaparlar mı? Evet. Nitrit ve nitrat oluşumunu sağlayan bakteriler kemosentetik bakterilerdir. Bunlar amonyağı N H üçü işleyerek N O ikiye, N O ikiye ve devamında N O üçe dönüştürerek azotu tuza dönüştürmüş olurlar. Bu esnada açığa çıkan enerjiyle kendi besinlerini sentezleyen ototrof canlılardır. Dolayısıyla karbondioksit özümlemesi demek karbondioksit reaksiyona sokup bakın karbon oksijeninden bir de hidrojen kaynağından organik besin sentezlemek demektir. Bunu bu işleri, işlevi buradaki canlılar yapıyorlar. Üçüncü öncül diyor ki yıldırım şimşek çakması ve azot bağlayıcı bakterilerin faaliyeti ile toprağın azot tuzu miktarı artar. Evet, bunların hepsi şu abiyotik fiksasyon diye geçiyor. Diğeri bakın azot bağlayıcı bakteriler biyotik fiksasyon diye geçiyor. Toprağı azot bakımından zenginleştiriyor. Dolayısıyla dolaylı yollardan da olsa bakın şu say-, şunların sayesinde azot tuzu miktarını artırmayı başarmış oluyorlar. Bunun için cevabımız bir, iki, üç olarak bulunmuş oluyor. Evet, altıncı ve son sorumuza bakacak olursak sorumuzu bulabilirsek buradan, evet bulduk. altıncı sorumuz diyor ki yukarıda mitoz bölünme ile ilgili bir şema verilmiş. Bu bölünmeler sonucunda D N A miktarı ve kromozom sayısının değişmemesinin sebebini hangisi en güzel şekilde açıklar diye sorulmuş. Bakınız D N A miktarı iki x gramken interfazdan sonra dört x grama çıkmış. Yani şöyle bakın kromozomlar bu haldeyken, bakın bu haldeyken şu an burada iki N iki kromozom var. İkisi aynı boyda çünkü bakın homologlar bir arada. Dolayısıyla iki N iki iken D N A'sı iki x gramken bakın interfazdan sonra ne oluyor bunlar? Bakın şöyle şişmanlıyorlar. Eşlenmiş kromozoma, yani kardeşlenmiş kromozoma dönüşüyorlar. Yine bakın hala iki N'ler bunlar. Çünkü bu kromozom bunun homoloğu şu anda. Bakın iki x olan D N A'sı dört x'e çıktı. Ağırlıkları iki katına çıktı ama sayı bakın değişmedi. Gene iki N iki, gene iki N iki yazdım.
Mitoz geçiriyorlar. Bakın mitoz sonucunda bunlar şuradan bakın böyle kardeşlerine ayrılacaklar. Yukarıda kalan kardeşler yukarı, aşağıda kalan kardeşler aşağı bakın çekildikten sonra böyle bakın ayrılacaklar birbirlerinden ve iki N ikisi buraya, iki N ikisi bakın tekrar buraya gelerek iki N iki kromozomlu hücreyi başlangıçtaki gibi aynen oluşturmuş olacaklar. Yani incelmiş şekilde bakın meydana getirecekler ki dört X olan D N A miktarı bu şekilde tekrardan şunlar gibi iki X'e düşmüş olsun. İşte bunu ifade eden en güzel cümleyi bulmamız lazım. A. Hücrelerde iğ ipliği oluşum mekanizmalarının farklı olması. Ne alaka? İğ ipliği kardeşlerinin kutuplara çekilmesinde etkili olan e, varlıklardır, mikrotübül yapılardır. Yani bunların farklılığı mı bu olayı sağlıyor? Hayır. İnterfaz evresinde replikasyon ile eşleşmiş olan kromozomların, şundan bahsediyoruz, kromatitlerinin anafazda eşit oranda hücrenin kutuplarına çekilmesi. Evet, çekildikten sonra bakın şu hale geliyorlar tekrardan. Bu şekilde dört X olan D N A'nın tekrar yarıya düşmesini bakın bu güzelce açıklamış. C şıkkı sitoplazma bölünmesiyle hücrenin tam ortasından ikiye ayrılması demiş. E, şimdi tam ortasından ikiye ayrılsın ama neden bu şekilde önce dört X sonra iki X'e düştüğünü açıklamıyor. Yani bize burada bu e, fazlalaşma ve daha sonra tekrar eski haline gelme durumunu sormuş. Onu da B şıkkı kadar güzel açıklamıyor. Tetrad, sinaps ve crossover gibi olayların olmaması diyor. E, bu çeşitliliği meydana getiriyor. Burada çeşitten bahsetmiyor ki. D N A'sının bu şekilde artıp sonra azalmasından, değişmemesinden bahsediyor. Profaz evresinde kromatin ağının kromozoma dönüşüp telofaz evresinde ise tam tersi olayların görülmesi demiş. Şimdi kromatin ağının kromozoma dönüşmesi. Evet. Telofazda ise tam tersi olayların meydana gelmesi. Şimdi telofazda e, profazdaki olayların tam tersi meydana geliyor. Ama e, bu şekilde fazlalaşan D N A'nın tekrar azalmasını bu da ifade edememiş tam olarak. Net olarak bakın en güzel ifade eden, en güzel dediği için B şıkkıdır diyoruz. Bu da bakın kısmen idare eder ama B şıkkı kadar açıklayıcı olmamış. Bundan dolayı cevabımız B olarak bulunmuş oldu. Bir dahaki derslerimizde konu anlatımlarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.